Merhaba sevgili aslanlar. Bugün yirmi altı Kasım Salı, Mars günündeyiz. Mülklerinizi daha iyi değerlendirmek veya gelirlerinizi arttırmak için bazı yollar düşünebilirsiniz bugün. Uzman kişilerden görüş almanız da mümkün. Gayrimenkullerin kiralanması veya satışı ile ilgili gelişmeler de günün ana konuları olabilir. Burcunuzu dinlediniz. Bugün yirmi altı Kasım Salı, Mars günündeyiz. Başak Burcu'nda ilerleyen ay güne çalışkan, titiz ve düzenli enerjiler veriyor. Bugün düne oranla günlük işlerimize daha rahat konsantre olabilir ve verim alabiliriz. İş, hizmet, sağlık, hijyen, beslenme, diyetle ilgili konular biraz daha öne çıkabilir. Sağlığımızla ilgili bir konuda şifa çalışmaları yapabiliriz. Bugün Merkür Satürn'e kavuşuyor. Düşüncelerimiz daha ciddi ve geleceğe dönük olabilir. Bir süredir uğraştığımız ortaklı işlerimizde uzun vadeli anlaşmalar yapmak, imza atmak da gündeme gelebilir. Ay-Plüton arasındaki üçgen açı özellikle maddi konularda güç ve dayanıklılığın yanı sıra otorite sahibi nüfuslu kişilerden çeşitli destekler de sağlayabilir. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.